Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz sizler için devam ediyor. Haftanın dördüncü günü ve saat on sekiz elli yedide K A P bildirisi olarak kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir haber ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Türk Traktör ve Ziraat Makineleri Anonim Şirketi'nin sermaye tavanı artırımı ile ilgili bir bilgilendirmede bulundu KAP'a. Şimdi bunu sizlere sunmak istiyorum. Esas sözleşme değişikliğinin tescili olarak konu bildirilmiş. Özet bilgide iki yüz elli milyonluk sermaye iki milyara çıkmış arkadaşlar. yüzde sekiz yüz oranında bir artış söz konusu. iki yüz elli milyondan iki milyara çıkmış. Ve bu beşinci ayın yirmi ikisinde, yani bugün tescil edilmiş, onaylanmış. Ee, genel kurulda son olarak kabul edildiği için artık şirketin önünde herhangi bir bedelli ya da bedel sermaye arttırımı düşüncesi varsa öndeki engeller kalkmış oluyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.